Haber yedi ekranlarından herkese merhaba. Ben Yavuz Selvi. Efendim bu hafta on iki şehidimiz var. Allah rahmet eylesin diyoruz. Üzgünüz, acımız büyük. Tabii şehitlerimizin ardından birçok spekülasyon yapıldı. Bunları konuşacağız bugün. Farklı bir konuyu konuşacağız. Yani şehitlerimize bir saldırı mı oldu, metan gazı mı? Bunun detayını Haber yedi Güvenlik Analisti Sayın Doktor Eray Güçlüer hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Hocam on iki şehidimiz var. Şehitlerimizin arkasından spekülasyon yapıldı. Aslında işin gerçeğini öğrenmek istiyoruz. Metan gazı mı? Nasıl bir saldırı mı oldu? Bunları anlatırsanız seviniriz.
Teşekkür ederim. Tabii öncelikle başımız sağ olsun. Yüce milletimizin başı sağ olsun. Devletimizin başı sağ olsun. Oradaki şehitlerimize içtenlikle Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları zaten cennet ama inşallah cennetin en yüksek kademelerinde olurlar. En güzel yerlerinde olurlar. Hakikaten üzüntülüyüz yani. Üzüntülüyüz. Tabii şimdi olayı araştırıyoruz, araştırdık. İşte Savunma Bakanlığımız açıklamalar yaptı. Bölgeden, sahadan bilgiler aldık. Nasıl olduğunu anlamaya çalıştık yani. Olayda aklımıza oturmayan bir yer var mı diye çok detaylı inceledik.
Hı hı.
Metan olabilir mi, olamaz mı diye aynı soruları ben de kendime sordum.
Hı hı.
Ben de pek çok mağara operasyonuna katılmış bir kişi olarak hani işin tekniği ve yöntemini de kafamda oturtunca sonra baktım ki evet yani böyle bir durum olabilir. Nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Şimdi ilk aldığımız bilgiler de zaten mağaraya on iki kişi girdi. altı altı iki grup girdi. on iki şehit var yani. Tamam, yani bir kere onu bir baştan söyleyeyim. Şöyle oluyor şimdi. Bu mağara yaklaşık iki yıl kadar önce Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde temizleniyor. Daha önce de bu mağaranın farklı bir özelliği var. O da mağaranın orta bölgesinde, krokisi geldi bana, orta bölgesinde yerin altında bir hastane, sözde hastane, yani teröristlerin, yaralı teröristleri tedavi etmek için kan durdurucu, pansuman, şu bu filan gibi küçük basit dikişler, işte bir takım ağrı kesici ilaçlar, serum filan gibi böyle bir hastane dedikleri bir yer var. Hani bizim bildiğimiz hastane gibi değil.
Tabii.
Yani bir tane işte taş üzerine ya da işte zemin üzerine, yüksek zemin üzerine battaniye örtüp filan orada öyle ilkel şartlarda öyle bir şeyler yapıyorlar. Tabii çok sayıda teröristi de orada yaralanan teröristi de tedavi etmeye çalışmışlar ve çok sayıda da orada tıbbi atık kullanmışlar. Tabii onları dışarı çıkaramıyorlar yani oraya gömüyorlar. Bir de o hastanenin hemen yanında gene sözde eczane dedikleri dışarıdan getirdikleri çok sayıda ilacın olduğu, özellikle ağrı kesiciler, işte serum filan gibi bir takım yine işte gazlı bez vesaire, işte tentürdiyot, tampon malzemeleri gibi böyle organik içerikli materyal tarzında bir odacık daha var. Ama bu iki odacıklar yerin altındaki tünele galeriler şeklinde bağlanıyor. Yani o bir tünelin içinden ayrıca bir Galeri açmışlar, dehliz açmışlar. Oralarda işte bir tanesini sözde hastane, yan tarafındakini de sözde eczane diye filan kullanıyorlar. Diğer tarafta ise yani dehliz bir yerden giriyor dağın altına, kavis yapıyor. Diğer tarafta ise çok büyük miktarda teröristler erzak stoklamışlar. O erzakın yanında da yine yeraltı depoları oluşturup su depolamışlar. Anlatabiliyor muyum? Su var yani. Şimdi bu oraya operasyon iki yıl önce operasyon yapıldığında dar bir giriş. Yani bir kişi sadece sürünerek girebiliyor içeriye. Yürüyerek giremiyorsunuz yani. Sonra genişliyor içeride. Bu operasyon yapılınca teröristler tekrar burayı kullanmasınlar diye imha ediyorlar. Yani malzemeler imha ediliyor askerlerimiz tarafından. İşte oralar tahrip ediliyor vesaire. Ama bir de o galeriler, galeriler tekrar kullanılmasın diye betonla anladığım kadarıyla kapatılıyor. Yani bir ya da işte sabitleyici bir takım araçlar kullanılarak tahmin ediyorum beton kapatılıyor. Yani bir daha terörist gelirse oraya kullanamasın diye. Ama bir tarafta gıda, organik madde. Yani bulguru düşünün yani biraz suyun içerisinde bir hafta bekletin değil mi? Garip bir şekil alır, içine baloncuklar çıkar falan. E burada büyük miktarda erzak, e, su, karanlık, nem ve belli stabil bir sıcaklık. Ayrıca yanında hemen yine ne var? Tıbbi atıklar, biyolojik materyal, ilaçlar. Yani oraya atılmış, yıllarca kullanılmış. Bir, çok uzun yıllardır orayı kullanmış. Bizimkiler en son gelip bulup orayı imha etmiş. Ama onun öncesinde hep oralarda bunlar, bu, bu atıklar gömülmüş yani, kalmış. Şimdi tekrar teröristler kullanmasın diye galeri girişleri de kapatılınca içeride bu su, efendime söyleyeyim biyolojik materyal, tıbbi materyal birleşip bir metan gazı ortaya çıkarmış. Ama bu metan gazı dağılamamış. Yani yayılıp atmosfere karışamamış. Orada hapsolmuş, sıkışıp kalmış. Yani diğer niye diğer mağaralarda bu olmuyor da bu mağarada oluyor sorusunun cevabı bu. Yani oralar kapatıldığı için içeride biriken metan gazının dışarıya çıkma imkanı, durumu olmamış. Gelen bilgide de hastane bölgesinde, sözde hastane bölgesinde iki bin yirmi ikide şehit olan üsteğmenimizin oraya gömüldüğü bilgisi var. Dolayısıyla yeni gelen, o bu görevi alan, mağaraya girip şehidimizin, üsteğmenimizin cenazesini bulmakla görevlendirilen taktik timler ilk girdiklerinde bu galerileri açabilmek için patla, patlayıcı kullanmışlar. Hmm. Bu patlatmayla birlikte ortama aniden içeride birikmiş metan gazı çıkıyor ve bir anda maruz kaldıkları için de önce bir baygınlık geçiriyorlar. Sonra bilinç kaybı ve felç gibi gelişen bir süreç var. Yani bunun metan gazının özelliği de E, havadan yoğunluğu havanın yarısı kadar, oksijenin yarısı kadar.
Hı hı.
Dolayısıyla ortamda bu varsa diğerlerini ortamda bulundurmuyor. Bu ve karbon monoksit ve özelliği de vücuda girdikten sonra nefes yoluyla vücuda girip kana karışıp beyne gitmesi için kısa bir süre var. Bu arada müdahale ettiniz ettiniz. Beyne ulaşıp etkilemeye başladıktan sonra geri dönüş olmuyor. Yani tedavisi çok zor.
Anladım.
Hani metil alkol zehirlenmesi gibi aldıktan sonra belli bir süresi var. O süre içerisinde müdahale ettiniz ettiniz. Beyne ulaşıp tahribata başladıktan sonra bir daha geri dönüş olmuyor. İşte felç ve ölümle sonuçlanan olaylar var. Yani dolayısıyla bu mevzu tam olarak bu şekilde anladığımız kadarıyla başka bir noktaya çekmeye kimse çalışmasın. Yani olay, evet ben de hep şu sorunun cevabını aradım. Yani neden bu mağarada metan gazı oluyor da başka mağaralarda olmuyor?
Evet.
Sebebi o galeriler kapatıldığı için içeride hapsoluyor çünkü.
Hı hı. Hocam peki siz de çatışmalara girmiş bir komutan olarak mağaraya bu kadar askerimizin girmesi normal mi? Daha az sayıda mı girilir yoksa normali bu mudur? Böyle oradaki nasıl yani?
Ya şöyle iki, iki, iki unsur giriyor zaten. Bir tim iki unsurdan oluşur.
Hı hı.
altı altı on iki.
Hı hı.
İlk unsur giriyor. İlk unsur girip bu patlatmaları yapılıp gaza maruz kalıp bilincini kaybedince bir süre haber alınamıyor ve hemen ikinci unsur, timin ikinci unsuru giriyor ve durumu bildiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Ya baygın arkadaşlarımız baygın anladığım kadarıyla, yani işin doğası gereği buluyorlar ve bakıyorlar ki baygın yatıyorlar bunlar. Yani neden askerlerimiz baygın?
Anladım.
Fakat bu arada bildiriyorlar. Yani dışarıdaki tabura, taburun bölüğünün timleri bunlar. Tabur tertiplenmiş durumda.
Hı hı.
Anladığımız kadarıyla etrafta tabur unsurlarıyla tertiplenmiş durumda. Ve bir anormallik olduğunu bildiriyorlar ama aynı anda kendileri de gaza maruz kalıyor. Dikkat edin, şehit olanlar on iki kişi. altı, zaten ilk giren altı, ikinci onları kurtarmak için giren de altı.
Evet, evet. Ha.
Üzerinden spekülasyonlar yapılmaya çalışıyor. Hayır, metan gazıyla şehit oldu askerlerimiz. İnceleme var tabii. En, ben bu kadarını öğrenebildiysem eminim Savunma Bakanlığımız çok daha derine kadar inip bunu çok daha detaylı olarak inceleyeceklerdir. İnce araştıracaklardır, bulacaklardır. Ancak aldığımız sahabeli bir de tabii şöyle bir alçakça iddialar ortaya çıkıyor. Sanki bizim askerimiz Pençe Kilit operasyon bölgesindeki mağaralara gaz sıkıyor filan diye böyle çok alçakça. Türk Silahlı Kuvvetleri hiçbir zaman insani olmayan mücadele yöntemlerini benimsememiştir. Ne biyolojik, ne kimyasal, ne de bir başka e, uluslararası hukukta yasaklanmış hiçbir mücadele yöntemini kullanmamıştır. Ben içindeyim ya. Yani yıllarca ben kal, ben olsam ben bilirim yani.
Hocam işte bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'ye girmesi var, bir de Amerika'nın Irak'a girmesi var.
Evet.
Biliyoruz yani ikisinin arasındaki farkı.
Evet, şimdi dolayısıyla burada bu tür silahlı kuvvetlerimiz, Savunma Bakanlığımız aleyhine yapılmaya çalışılan menfi propagandalara yüce milletimizin çok dikkat etmesi lazım. Bunlar doğru şeyler değil. Silahlı kuvvetlerimiz insanca, mertçe mücadele etmiştir. Düşmanını bile mertçe vurmuştur. Yani vurması gerekirse.
Bunun dışında hiçbir iddia kabul edilemez.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Bu iddialara da yanıt vermiş olduk.
İyi yayınlar. Evet.
Bizler farklı bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın.